Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine balkonumun şenlik hallerini size göstereceğim. Tabii ki e, bahar geldi. Balkonum da şenlendi. Şuradaki atlasları görüyor musunuz? Bir sürü testere atlas, testere atlas şey buldum. Kılçık atlas da deniliyor. Tabii ki sadece onlar vardı. Ee, bir çiçekçide buldum onları arkadaşlar. Ee, hemen aldım hepsini tabii ki. Çünkü ben onları yıllardır arıyordum, bulamıyordum. E, Trendyol'da da sadece şu kadar gönderiyordular. Görünce hemen aldım. E, çok merak ediyordum. Bir tek ondan yoktu bende. Onları da aldım. Yakından size göstereceğim. E, sardunyalarım, işte atlaslarım şahane bir şekilde gelişim gösteriyorlar. Acem halıları. Gördüğünüz gibi balkon yine şenlik. E, tabii daha temizliğimi yapamadım. Yerleri falan silemedim. Çünkü şu anda yağmurlu hava. Yağmur yağıyor. Tam böyle havalar iyice ısınınca balkon <laughs> sezonunu açacağım ama şimdilik böyle hiç ellemiyorum. Bu şekilde konumlandırdığım gibi duruyor. Kışta nasıl konumlandırdıysam. E, şuradaki kırmızı atlasım çok güzel bir şekilde büyüyor ve tomurcuklu. Bayağı bir tomurcukları var. Yakından göstereceğim. Şimdi yavaş yavaş göstereyim. Sukulentim. Sukulentimin de arasında farklı farklı çiçekler de var. Bunu çok seviyorum. Çok güzel açıyor. Aralarına böyle acem halıları serpiştirdim. O acem halıları da çok güzel gelişim gösteriyor. Ee, bir de arkadaşlar ben bunların diplerine yine o çiçekçiden organik koyun gübresi aldım. Şöyle reklamda olmasın da şöyle göstereyim. İçini açayım size. Ee, organik koyun gübresiymiş. İlk defa da böyle alıyorum. Hepsinin içine bakın şöyle böyle satılıyordu. Organik koyun gübresi ve koyun gübresi çok faydalı olduğunu biliyorum. Bütün saksıların dibine böyle azar azar attım. Topraklarına karıştırdım. Organik bir şekilde bakalım nasıl olacak. Aşağıda oturmuşken şuradaki atlaslarımı göstereceğim size. Pembe atlaslarımı. Ee, burada yonca çiçeğim var. Bunu bilirsiniz zaten. Yine e, saksı boş kalmasın diye aralara da böyle acem halıları serpiştirdim. Onlar da açmaya başladı. Onlar da açınca çok güzel oluyor. Yani böyle bu sene nasip olursa balkon böyle çiçekten görünmeyecek. Ee, pembe atlaslarım şöyle göstereyim. Şuraya diktiğim pembe atlaslarım nasıl geliştiğini size şöyle bir göstermek istiyorum.
Bakın kurur gibi oluyorlar. Sonra diplerden bakıyorum şöyle minik minik fideler veriyorlar. Bakın şunlar da şöyle şurada kurur gibiler ama hiç dokunmayacağım. Çünkü diplerden fide vereceklerini biliyorum. Şu tarafa doğru geçiyorum. Onlar da o şekilde bakın. Ee, şurada da yine satışa hazır kırmızı atlaslarımız var. Kırmızı atlaslardan isteyenlere gönderebilirim. Onlar satışa hazır. Köklendiler gayet güzel bir şekilde. Ee, ve hatta çiçek bile var üzerlerinde diyebilirim. Şimdi şuradaki kırmızı atlasımıza geçelim. Bakın arkadaşlar. Şöyle yavaş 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 bakıyorum. Şunların hepsi tomurcuk. Hiç müdahale etmiyorum dökülmesinler diye. Bakın şuradakiler daha da büyük. Bu tomurcuklanmaya neredeyse bir ay önceden başladı. Bu şekilde her bir dalında neredeyse birer tane var uçlarında. Bu da açtığında burada yine bir şenlik havası olacak. Ben bunu budamıştım. Ee, pembe atlası merak ediyorsanız o da burada. Bakın o da şu anda çoğalma aşamasında. Bakın bunların diplerine de koyun gübresi koydum. Bakalım nasıl olacak. Şu anda gayet iyi bir şekilde böyle pıtır pıtır geliyor, görüyorsunuz. İşte sukulentlerim. Şunlardan da bir teraryum yapmayı planlıyorum ama bakalım. Şuna bakar mısınız? Sedum sukulentti bu galiba. Ay ismini de unuttum ya şunu. Bu böyle dal olup tekrar köklerden geliyor. İşte süs çamımız. Diğer. Her yere gördüğünüz gibi acem halısı diktim. Çünkü çok güzel açıyorlar. Hatta tomurcuklanmaya da başladılar bakın. Ee, ceylan gözlerim de tomurcuklu. Bakın. Ben şuradan bir tanesi neredeyse açtı açacak. Ceylan gözlerimiz. Şurada bir küçük para çiçeğim var. Kalanşom. Kırmızı kalanşom. Bakın. Sardunyalarımı görüyor musunuz? Ya aralarda var ya, o kadar çok var ki böyle bir güzel güzel böyle bunlar açıyorlar.
En son açtıklarını da paylaşırım artık. Bakın şöyle yakından göstereyim. Çok yani böyle kendi hallerine bıraktım onları. Kışın kendi hallerine bırakıyorum. Bakın şöyle. Hepsi bolca tomurcuklu. Şunu da çok seviyordum. Bunda da öyle. Şu özel tür sardunya. Özel tür sardunyam da, e, şuradan iki tane tomurcuğu geliyor. Bakalım. Bunu içeri almıştım. Buna kıyamadım hani. Bunda da şuradan açacak gibi bir his var. Neyse şu taraflara doğru geçelim. Ee, organik koyun gübresi arkadaşlar. Çiçek coşturan kür arıyorsanız organik koyun gübresi. Kılçık atlaslarımı görüyor musunuz? O kadar seviyordum ve merak ediyordum ve bir türlü de bundan bulamamıştım. Yani dediğim gibi Trendyol'dan aldım. Şu kadar, şu kadar bir şey gelmiş. Hatta göstermiştim, diğer eski takipçiler bilir. Onları da yani çok az büyütebildim. Yani hemen büyüdüler ama böyle ben atlas aşığı olarak bakalım ne olacak. Bunları bu sene açtırabilecek miyiz? Evet, diğer pembe atlaslarımız şurada. Pembe atlasımızın satışı yok. Bunları görüyorsunuz, küçükler. Böyle bunları çoğaltmaya gayret ediyorum. Büyüsünler istiyorum. Şurada da bir şaheser var. Bu da çok güzel geliyor ama ne renk olduğunu bilmiyorum. Bir müşterim göndermişti. Takipçim daha doğrusu. Şurada da bir çeşit atlas var. Bu da beyaz galiba. Bakın Trendyol'dan sarı atlas diye bir atlas aldım. Arkadaşlar sadece şuna ne kadar ödediğimi biliyorum. Bakın şu kadar uzunluğa ne kadar ödedim sizce? Trendyol'a girip <laughs> bakabilirsiniz. Sarı atlas diye girin de bakın. Ama yine de verdim o parayı. <laughs> Minicik bir şey ama bir atlas aşığı olarak vermiştim ona o parayı. Buradan söylemeyeyim. Bakın şöyle diplerine. Şunu da teyzemden aldım. Kalanşo. Turuncu kalanşo. Beyaz kalanşom. Bakın. Kalanşo pek yetiştiremiyordum ama bunların hepsi güzel oldular. Evet. Evet arkadaşlar bakın. Geçen sene Trendyol'dan aldığım kılçık atlaslar. Bunu yeni aldım, diktim. Bakın böyle büyüdüler ama e, çok da böyle cılız cılız büyüyorlar. Bakalım ne olacak. Büyüyecekler diye umut ediyorum. İşte orada kaktüsüm var. Yine hepsi acem halılı. Bakın şuradaki pembe atlaslarım.
Yine böyle şenlik oluşturacaklar, büyüyorlar. Çok güzel gelişim gösteriyorlar şu anda. Pembe atlas satışı yapmıyorum. Bulursam eğer e, söylerim size ama şu anda yok. Ablam da var. İsteyenlere zaten ablamın numarasını atmıştım. E, ama ben bunları büyütüyorum. Ama kırmızı atlas isteyenlere kırmızı atlas gönderebilirim bakın. Gayet de güzeller. Şöyle göstereyim. Hatta şurada açıyor bir tanesi. Evet arkadaşlar. Bugünkü çiçek açtırma tarifimde söyledim size. Organik koyun gübresi buldum. Onu koydum diplerine. Denemediğim hiçbir şeyi size söylemiyorum. Evet, şunlar da çok güzel görünüyorlar. Bakar mısınız ya? Çiçek açmasına bile gerek yok. Bu görüntü bile efsane. Şuraya bakın, çok da uzuyor bu. Evet arkadaşlar. Şu acamallarımı da göstereyim. Kediler de bağırıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.